Herkese merhaba, İtiraflar Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün kendinden kırk yaş büyük bir adamla evlenmiş kızın itirafını dinleyeceğiz. Sizin de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatle dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim Melike. Söylemek istemiyordum ama artık anlatıyorsam söylemem gerekli. Başımdan geçen itiraf tamamen gerçektir ve ne yaşadıysam onları yazıyorum. Şu an otuz altı yaşındayım ve evliyim, iki çocuğum var ve onlarla çok mutluyum. Çocukluktan neler yaşadım hepsini sizlere anlatacağım. on altı yaşımda ilk evliliğimi yaşadım ve yirmi sekiz yaşımda ikinci kez evlendim ve kocamla çok mutluyuz. O da beni böyle kabul ettiği için ne kadar teşekkür etsem de az ona. Onunla iki evladımız var ve onlar için dünyaları yakarım. İlk evliliğimden çocuğum olmadı. Adam benden kırk yaş büyüktü ve ailem yüzünden onunla evlenmiştim. Benden büyük olmasına rağmen çok kötü bir insan değildi. Bana karşı hep iyi tavrı vardı ve beni çok seviyordu. Onunla evlendiğim için de ailemden kurtuldum. Babamdan nasıl korkuyordumsa iyi ki evlenmişim dedim. İki kocam da ben hep sayı duyuyordu. Çocukluğumdan sizlere itirafı anlatayım. Belki bana üzüleceksiniz ama ben bu hayatı yaşadığım için mutluyum ve hayatta her şeyi gördüm. Gönlünün zengin olması paradan daha çok önemli. İnsanlar birbirleriyle iyi geçinirlerse çok mutlu olurlar. Allah da para her zaman yetirir. Benim iki büyük ablam vardı ve ailenin üçüncü çocuğuydum. Benden küçük bir abim de vardı. Babam bize karşı hep kötüydü. Özellikle kız çocuklarına karşı çok sinirliydi. Ablalarımla ne yaparsam iyi de yaparsak yine bizi döverlerdi. Çocukluğumuzdan bize karşı kötü olduğu için geceleri rahat uyuyamazdık. Ablalarım bana sarılırdı ve ağlayıp uyurduk. Babam ne kazanırsa hepsini kendisine harcar ve bize yemek falan almazdı hiç. Annem de ne pişirirse yerdik ve hiçbir zaman itiraz etmedik. Köy evinde yaşadığımız için küçük bir tarlamız vardı ve orada ne yemek varsa onu yerdik. Tavuklarımız vardı ama babam hep yumurtalarını satardı ve anneme asla izin vermezdi pişirmek için, hatırlıyorum ve annemin bir defasında bizlere yumurta yaptığını hatırlıyorum. Annemi o gün babam çok fazla dövmüştü, yani sert bir babam vardı ve babam erkek çocuk istediği için ablalarım ve beni asla sevmedi ve abim ne isterse onu yapardı. Ayrımcılık yapan bir babam vardı. Ablalarımı da hiç görmedikleri erkeklerle mal varlığı karşılığında verdi ve şimdi hiç onlarla da konuşmuyor. O meseleye en sonda geleceğim. Evet, böyle fakirlik çekiyorduk ve hiçbir zaman bana karşı sayı duymadılar bu evde. Her zaman bu evden gitmek istedim. Ablalarım da evlendikten sonra yalnız kalmıştım ve artık benim için cehennemdi bu ev.
Bir gün babam akşam istemeye gelecekler, seni iyi giyin ve güzel görün onlara dedi. İnanamıyordum. on altı yaşındayım ve ilk kez birileri beni istemeye gelecekti. Ne okul okumuştum ne de ismimi yazabiliyordum. Ama bu evden kurtulduğum için mutlu oluyordum. Belki iyi bir insandır ve beni okutur ve bana karşı saygılı olur diye düşünüyordum. Yaşını ve kim olduğunu hiç bilmiyordum. Akşam evimize bir yaşlı adam ve iki tane benim yaşlarımda çocuk geldi. Ben de bu iki tane benim yaşlarıma olanların beni isteyeceğini sanmıştım ve o an kalbim çok hızlı atmaya başlamıştı. En mutlu günümdü ve bu evden kurtuluyordum sonunda. Babam yaşlı adamla arsaları daha da artırmak istiyordu ve konuşuyorlardı. Pahaya satmak istiyordu ve bir tarla alacaktı sonuçta. İmkanı olsa annemden on tane kız isteyecekti ama annemde doğumda problem olduğu için doktorlar buna izin vermiyor. Ben ve ablalarım sayesinde para kazanıyordu. O kadar umursamıyordu ki beni verdikten sonra hiç tebrik etmedi ve mahalledeki adamlarla çay içmeye gitmiş ve kumar oynamıştı. Akşam da eve sarhoş gelmişti ama artık kocam olduğu için beni dövemedi. O gün yaşlı adamla evlendiğimi bildim ve gece sabaha kadar ağlamıştım. Kendimi teselli ediyordum ve belki iyi bir insandır diyordum. Düğünümüz oldu ve gittim onların evine, artık babamın evinden kurtulmuştum. İlk kez hayatımda bana saygı duyan bir yere gelmiştim. Herkes bana hanımefendi diyor ve benden küçük kadınlar da bana saygı duyuyordu. Sofra kuruldukta yardım etmeye çalışıyordum ama kocam sen bu evin gelinisin zahmet etme diyordu. Evin erkekleri gittikten sonra kızlara yardım ediyordum. İlk defa böyle bir sofra görüyordum zaten ve tüm yemeklerden yemeye çalışıyordum. Hikayemi ve onlar da kendi hikayelerini anlattıktan sonra birbirimize alıştık ve sevmeye başladık. Evdeki tüm hizmetçiler ve kocamın torunları beni çok seviyorlardı. Birbirimize alıştık zamanla. İlk defa kocamla gece birlikte olduktan sonra kendimi kötü hissetmiştim. İşini bitirdikten sonra o uyudu, ben uyuyamamıştım o gece. Banyoya gittim ve aynaya bakarak ağlamıştım. Kendimi kirlenmiştim hissetmiştim. Zamanla bu da geçti ve buna alıştım. Kocam bana çocuğum olmadığı için kızgındı ama o da doktora gidince sorunun kocamdan olduğunu öğrenince kötü olmuştu. Bana hep saygı duydu ve günlerimiz böyle geçti. Allah'a teşekkür ediyordum beni babamın evinden kurtardığı için. Ablalarım benim kadar şanslı olamamıştı ve kocasından boşananı bile vardı. Şimdi onlarla hiç konuşmuyorum. Sebepse babam ve annem öldükten sonra miras yüzünden kavga ettik. Pek fazla da miras yoktu, üç beş arsa yüzünden birbirimize girmiştik. Annem ve babam öldükten sonra hiç onları ziyaret etmedim. Ben yirmi altı yaşındayken kocam öldü ve beni evden kovacaklar diye çok korkuyordum. Ama artık torunları ve aile beni çok sevdiği için eskisi gibi geçiniyorduk. Hatta şimdiki kocam, eski kocamın torunuydu. Kocam öldükten sonra o da evlenmemişti Ve benim dul kalmam için kendisiyle evlendim. Zaten onu çok seviyordum ve benden bir yaş büyüktü. Kocam ölmediği zaman da beni sevdiğini söylüyordu ve eğer kocam ölürse de beni alacağını diyordu. Kuytu köşelerde bazen gizlice görüşüyorduk ve onunla birlikte oluyordum. Onu eve ilk geldiğim andan itibaren zaten seviyorum ve ne iyi ki de tanımışım. Benim için her şeyi yapar ve bana en pahalı hediyeleri alıyor. Hayatımda sevdiğim kişiyle de evlendim. Hayat karşıma çok fazla zorluklar çıkarsa da hep üstesinden geldim. Anneme ve babama hakkımı helal etmiyorum ama bu hayatta sevdiğim insanla evliyim ve iki tane pırıl pırıl çocuklarımız var. Onlar için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Ben kocamı, kocam da beni seviyor. Zaten biz evlendiğimizde evdeki herkes mutlu olmuştu. Bu kadar zengin insanların benim gibi fakir birini kurtarması çok ilginçti. Hayatım boyu bu insanlara borçlu olacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Sizlere hikayemi anlattım. Umarım dinlediniz. Sizlerin de başından böyle olaylar geçtiyse dinlemek isteriz. Benim hikayemi paylaştığınız için de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Umarım tüm olanları anladınız. Kadın çok fakir ve kötü bir ailede olmuş ama Allah'a hep güvenmiş ve sığınmış. Bu yüzden Allah da ona hep kapılarını açmış ve mutlu olması için her şeyi yapmış. Sizlerin de böyle kötü hayatları olabilir. Tek inanmanız gerek şey Allah'tır. Adam kırk yaş küçük bir kızla evlenmiş ama iyi yönünden bakarsak onu babasının elinden kurtarmış ve öldükten sonra sevdiği bir adamla evlenmiş. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın ve itirafı paylaşın. Kendinize iyi bakın.